Törenle gönderiyoruz abi.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah bismillah.
Hey maşallah.
Her şey törenle abi burada.
Eyvallah.
Anne! Aman Allah'ım rüya mı bu? Allah Allah. Ahmet'im çıkar abim.
Şu güzelliğe bak. Nasıl dans ediyor bakın. Su.
Abi sen ne dedin? Alttan kaynar, üstten oynar abi. Alttan kaynayacak, üstten oynayacak abi.
Ah yarasın.
Nasıl oynuyor bak.
Bakın şuna.
Hay maşallah.
Mis gibi. Herkese kucak dolusu sevgiler. Konya'dayım. Az sonra size bir kebap anlatacağım. Bu kebabın fiyatı tam 3000 lira. Yaklaşık 3 kuşaktır bu işi yapıyorlar. Bu 5. şubeleri Konya'da Ehil Kebap. 1934'ten beri yapıyorlar. Çarşıda küçük bir dükkanla başlayan bir hikaye. Ardına birçok yerde şubeye dönüşmüş. Şöyle fiyatları göstereyim önce. 1 kilo fiyatı 3000 lira. 100 gramlık porsiyon 300 lira. İşte 150 gram alsan 450 lira gibi. Mekanda böyle. Şimdi içeri girelim. Kebabı nasıl yapıyorlarmış beraber dinleyelim. Selamünaleyküm, günaydın, kolay gelsin.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah abi, siz nasılsınız? Siz de iyi misiniz abi?
Teşekkürler, çok iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Geldik Konya'ya.
Hoş geldiniz abi.
Gastronomisini çok sevdiğim bir şehir.
Allah razı olsun.
Çok çeşitli yemekleri var. Mevlana mutfağı var, Selçuklu mutfağı var, Osmanlı mutfağı var, Anadolu mutfağı var.
Aynen. Selçuklu başkenti abi.
Evet, çok güzel bir memleket.
Abi.
Burada da hakikaten insanlar damak tadına çok önem veriyor.
Evet.
Şimdi girişte şey dedim. Bu kebabın güncel fiyatı, şu an işte Ağustos ayında sayılırız. Güncel fiyatı 3000 lira. İnsanlar şu soruyu soracak, ben o soruyla baştan gireyim. Bu etin kilosu 700-800 bandındayken neden 3000 lira? Bundan başlayalım.
Abi onu izah edelim.
Buyurun.
3 kilo çiğ kemikli kuzu etinden, şu anda biz bunların kemiklerini söktük.
Hı hı.
3 kilo çiğ kemikli kuzu etinden piştikten sonra 1 kilo kemiksiz kebap kalır.
Yani %60-70 civarında file veren bir kebap. Hı hı.
Aynen öyle abi. Bunun kemiği çıkıyor, sinirini atıyoruz, yağı gidiyor, suyu gidiyor, fire veriyor. Yani şimdi şu gördüğün et şu anda çiğ olarak yarım kiloysa piştikten sonra bu 200-250 grama düşüyor abi.
Hı.
Küçülüyor, şu kadar kalıyor abi mesela.
Süper.
Ondan dolayı abi.
Baştan bu soru işaretini giderelim, ondan sonra başlayalım.
Tamam, buyursunlar.
Ehil kebap nedir? İsmi nereden geliyor? Ne zamandan beri bu işi yapıyorsunuz? Bir hikayenizi anlatır mısınız?
Tabii abi, Ehil Kebap 1934 yılında dedem rahmetli tarafından kurulmuştur. Dedem rahmetlikten babama, babamdan bana ve kardeşlerime, biz 3. kuşak kebapçıyız abi. Şimdi 4. kuşak benim evlat, yeğenler, abim çocuklar devam ettiriyoruz.
Maşallah. Maşallah.
Nesiller boyu kebapçıyız. Nesilden nesile devam ediyor abi.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Abi teşekkür ederim abi.
Şimdi iyi fırın kebabı, hatta iyi furun kebabı nasıl yapılır? Bir hazırlar mısınız?
Tabii abi, iyi fırın kebabı kuzu etlerimiz öncelikle 15-16 kiloyu geçmeyecek. Bak bunlar 15-16 kilo kuzu etinin kolları, bunlar boyunları, bunlar gerdanları, bunlar incikleri mesela.
Ha. Bu önemli. Evet. Evet. Böyle ayrılıyor güzelce.
Aşırı tabii 20 kiloyu geçmeyecek abi. 20 kiloyu geçtiği zaman hem ette koku olur. Mesela bizim etlerimiz kokmaz abi.
Evet.
Ufak kuzu kullanırız.
Kuzu kokmaz. İyi, iyi kuzu kokmaz derim ben her zaman zaten.
Çoğu yani tabii erkek kuzu, genelde erkek kuzu kullanmaya gayret ediyoruz. Mesela çoğu bayan müşterimizde ya kuzu eti kokar diye bir yargı var, algı var.
Hı hı.
Bizim etlerimiz kesinlikle kokmaz abi. Bir gram koku alamazsınız.
Ben her zaman söylüyorum. İyi kuzu kokmaz.
Kokmaz abi.
Aynen öyle. Ha, başlayalım o zaman.
Evet Ahmet Usta tuzunu atalım abi.
Şimdi bu arada Ahmet Usta hazırlarken sen de nerelerde şubelerimiz var? Bir anlatır mısın?
Abi merkezimiz Kızılay Hastanesi'nin orada. Dedem rahmetli babamın kurmuş olduğu esas merkezimiz daha hala devam ediyor. 50 seneden beri aynı yerde abi.
Çok güzel.
Kızılay Hastanesi civarında.
Hı hı.
Ondan sonra Buğday Pazarı'nın arkasında Karatay şubemiz var. Selçuklu şubemiz otogarın orada. Meram, şu anda Meram şubesindeyiz. 4. şubemizdeyiz. 5. şubemizde Arlı Sanayi Sitesi'nde çok en yakın zamanda Allah izin verirse o da hizmete girecek abi inşallah.
İnşallah. Şimdi ustam kaya tuzunu attı önce, sonra etleri dizmeye başladı. Boyundan başladı. Var mıdır bunun bir sebebi?
Evet. Evet abi var. Şimdi boyunun arasındaki bu ilikler, şeyler, özler, sular leğenin tabanına akacak abi. Şunlar da döküntü kısımları.
Hı hı.
Bunlara fazla ateş verdiğimiz zaman bunlar da yanma olur.
Hı hı.
Bunlara en son yavaş yavaş ateş vereceğiz abi. Bunları döşüyoruz.
Yani her parçada bir ustalık gerekecek bir durum var.
Tabii marifet var, ustalık var abi.
Evet.
Buyurun.
Ustam diziyor.
Evet. Şimdi bunlar ustam tek tek katman katman diziyor.
Hı hı.
Şimdi fırına süreceğiz. Odunumuzu attık, fırınımız yanıyor yavaş yavaş.
Evet.
Fırınımızın isi çıktıktan sonra üstteki kızaran eti alta alacağız.
Ha.
Alttaki kızarmayanı üstte devir daim, devamlı devir daim.
Kaç saat olacak bu işlem?
Aşağı yukarı 6 ila 7 saat arası yani.
Oo, 6-7 saat bir operasyon var.
Çok çok emek var abi. Çok emek var abi.
Evet, elinize sağlık.
Allah razı olsun.
Ya Anadolu mutfağı zaten emek gerektiren ürünlerle dolu.
Evet.
Tokat'a gidersin, Tokat kebabı öyledir.
Evet.
Burada fırın kebabı öyledir. Karadeniz'e gidersin, bir sürü yemek öyledir. Güneydoğu'ya gidersin, bir sürü yemek öyledir. Çok lezzetlidir ama. Yani dünya mutfağına baktığınızda böyle 15-20 dakikada hazırlanan genelde yemeklerle yapılır.
Tabii.
Bizde kısık ateş kültürü vardır.
Evet. Evet. Kısık ateş.
Kısık ateşte etin bağ dokusu çözülür, lezzetlenir, içi sulu kalır, dışı kızarır.
Aynen.
Mesela buyurun.
Bir de bunda Ayhan abi katkı maddesi yok.
Evet.
Tamamen natürel, löp kuzu eti, tamamen el işçiliği, aşkımızı katıyoruz öyle söyleyelim.
Ha, evet. <laughs> Eyvallah. Bir de Konya'da bütün ürün Konya'dan çıkıyor dolayısıyla. Burada yetiştiricilik var.
Aynen. Abi Konya dışından bir mamulümüz yok.
Süper.
Anadolu, tamamen Anadolu abi.
O, mis gibi.
Konya'mızın merada yetişen kuzuları abi bunlar.
Mis gibi. Buyuralım. Şimdi fırına göndereceğiz,
Evet.
Aynen şu an fırına gönderip bekleyeceğiz.
bekleyeceğiz ondan sonra. Eyvallah Ahmet Usta. Evet. Şimdi bu arada tabii tek tepsi yok. Arkada tencereler görüyorum.
Abi onlar da özel siparişler.
Ha, özel sipariş yapılıyor.
Tabii özel sipariş. Bunu da törenle gönderiyoruz abi.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah bismillah.
Hey maşallah.
Her şey törenle abi burada.
Eyvallah. O zaman biz bekliyoruz o zaman.
Tamam abi inşallah abi.
Eyvallah. Evet. Aradan bir süre geçti.
Evet.
Çayımızı içtik, sohbet ettik. Konya'yı konuştuk, gastronomiyi konuştuk.
Epey bir terledik abi.
Hayatı konuştuk, terledik. Şimdi şeyi sormak isterim. Bir odunda bir tercihiniz var mı? Odun fırını tabii ama.
Abi meşe odunu abi.
Meşe odunu.
Meşe odunu abi.
Duman yapmayan.
İs yapmaz, koru fazla olur abi.
Evet.
Yani fırın bizim fırıncıların tabiriyle tabanı iyi tutar abi.
Hı hı.
Tabanı kuvvetlendirir.
Evet. Nasıl güzel kızarmış ama ya.
Evet.
Nasıl güzel kızarmış.
Şimdi Ahmet Usta bunları alt üst yapacak güzelce.
Keşke siz de burada olsaydınız.
Bak daha önce bahsetmiştim ya, üsttekini altta, alttakini üstte.
Evet.
Şimdi üsttekileri kenara çıkarıyor.
Alttakiler de renkleri değişmiş zaten.
İşte onlar da yavaş yavaş kas dokuları çözülmeye başlıyor abi Ayhan abi.
Evet. Oh.
Bak şu abi, şu özü görüyor musun abi? Bu etin kendi öz suyu abi bak.
Evet, evet. Evet, yani sıfır su koydular zaten, gördünüz az önce.
Kendini salmaya başladı yavaş yavaş. Aynen.
Yavaş yavaş su salıyor.
Heh.
Bittikten sonra bildiğim kadarıyla ta tepesine kadar su dolacak.
Tabii tepesine kadar çıkar abi.
Etin kendi suyu. Ona da ekmek bandır bandır ye.
Kendi suyu. Aynen öyle abi.
<laughs> Öyle yapalım.
Dokunmaz yani.
Evet.
Nature.
Bakın arkadaşlar. Konya fırın kebabı işte böyle yapılıyor.
Şimdi bu Ayhan abi bak üstteki kızaranlar alta girdiği zaman o içindeki öz suyuna tekrar değiyor ya abi.
Hı hı. Evet.
Rengi biraz daha açılmaya başlayacak.
Evet.
Birazdan göreceksin. Bu rengi açıla açıla bu su yağa dönüşecek.
Bir de bu. Hı hı.
Buharlaşacak.
Hı hı.
Yani özünü tamamen bırakacak abi.
Burada bir de işte işin içine konvansiyonel ısı da geçiyor, kondüktif ısı da geçiyor.
Aynen.
İkisi etin içini dibine kadar pişiriyor, bağ dokuyu çözüyor ama bu arada dışını kızarttığın için suyu da hapsoluyor.
Aynen. Evet.
Bu şekilde bir şey.
Tabii tabii. Mühürlenmiş oluyor yani, öyle söyleyelim.
Mis gibi oluyor. İşte ustalık ya, atalarımız bunu bulmuş.
Evet.
Şimdi o kadar teknoloji var, o var, bu var ama atalarımız zamanında zaten bunu bulmuş yani.
Tabii. Abi şimdi yeni yetişen nesil ustalar ağzını örtüyorlar abi.
Hı hı.
Kebap diye satıyorlar herkese.
Evet.
Esas kebap bu abi. Biz tabii kızaracak abi devamlı.
Kızaracak değil mi? O meşenin kokusunu da tadını da içine alacak.
Bu zaten abi şimdi bak 3 kilo çiğ kemikli etten 1 kilo kebap kalır dedik ya. Fire vermesi lazım yani. Bu devamlı ateş göre göre fire verecek bak.
Tabii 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 tabii.
Daha şimdi Ahmet mesela şu boyun bir kaldır göster abi. Bak. Şu boyun kısmı bak.
Bu arada ustalar kuzen.
Kocaman boyun küçücük boyun haline geliyor bak.
Hı hı, evet.
Kızara kızara fire vere vere.
Aynen öyle. Ki daha birkaç saat daha pişecek bu.
Tabii tabii da 2-3 saat daha ateş görecek abi bu.
Eyvallah. Şöyle aldık. Buyur abi. Ve saatler boyu bekledik.
Evet, mutlu son Ayhan abi. Mutlu sona ulaştık abi Allah'ın izniyle.
Şu güzelliğe bak ama, şu güzelliğe bak.
Ahmet'im çıkar abim.
Nasıl dans ediyor bakın. Suyu.
Abi sen ne dedin? Alttan kaynar, üstten oynar abi. Alttan kaynayacak, üstten oynayacak abi.
Ah yarasın.
Nasıl oynuyor bak.
Bakın şuna.
Hay maşallah.
Mis gibi.
Evet abi bak şu ön kol kürek üstü Ayhan abi.
Evet. Evet. Bakın etin suyunu gördünüz mü arkadaşlar nasıl çoğaldığını? Çiğ halinden.
Özünü aldı iyicene, suyunu saldı, yağ bindirdik.
Oh.
Tam yenecek kıvama geldi abi.
Allah Allah.
Şöyle Ahmet'im şu boyunu çevir abim.
Maşallah maşallah maşallah.
Abi bu da boyun bak. Anne abi keri var mübarek. Keri var, keri var.
<laughs> Ey maşallah.
Abi kemikli boyun da çıkar abi.
Evet.
Anam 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 maşallah.
Lokum lokum. Arkadaşlar ölmeden kısmet olur inşallah size bunlar. Ölmeden bunu yiyin.
Abi izleyen arkadaşlar hakkını helal etsin. Gelsin burada ikram edelim abi.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Evet.
Ayhan abi bunlar da şöyle yağlı kısımları bak.
Buyursunlar buraya.
Şöyle fena tatlı olur abi bu.
Oh, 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 oh.
Bildiğin gibi bilen değil. Yudu vuracağım bunları.
Vallahi çok güzel görünüyorlar abim.
Maşallah. Herkesi bekliyoruz abi inşallah.
Şu su, etin suyu arkadaşlar.
Abi etin öz suyu, saf suyu.
Ekmek bamban ye, bamban ye.
Ete banacaksın abi, yiyeceksin abi şöyle.
Oh, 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 oh.
Yapış yapış abi.
Vallahi çok güzel.
Abi afiyet olsun abi, şifa olsun.
Geleneksel yöntem, meşe fırını, bakır kazan.
Evet.
Gördüğünüz etlerin nasıl hazırlandığını, sonuç bu. Zaten anlatıyor kendini, etin kendisi.
Ayhan abi bakır kazanımızın özelliği de var abi.
Abi taban kısmı 5 santim kalınlığında olacak.
He.
Kenar kısmı 3 santim kalınlığında olacak. Ateş değiyor ya abi devamlı.
Evet.
Leğenimizin tabanı tutmayacak abi.
Neredeyse 100 yıla yakındır. Yani bir 10 yıl, 19 yıl sonra 100 yıl olacak.
Aynen. Abi tabu aynen bu Selçuklu mutfağından geliyor abi.
Evet.
100 seneye yaklaşıyoruz abi Allah izin verirse.
Allah uzun ömürler versin. 4.
Amin abi inşallah.
kuşağa da sağlık sıhhat versin bu şekilde.
Evet. Ben 3.
Yani biliyorum abi 4.
kuşak kebapçıyım abi.
kuşağı da dün gördüm ya fotoğraf çekilip.
Evet, <laughs> evet abi Allah razı olsun abi.
Eyvallah. Bu şekilde ben masaya gidiyorum artık.
Tamam buyurun abi, afiyet olsun abi, şifa olsun.
Eyvallah. Evet, şimdi artık tabağa gelecek.
Abi kebabımızın sunum noktasına geldik abi.
Evet abi.
Şimdi tırnaklı pidelerimiz ısınması için şöyle koyuyoruz abi.
Evet. Tırnaklı pide de olmazsa olmaz değil mi?
Bunun özelliği evet. Muhakkak tırnaklı pide üzerinde olması lazım.
Hı hı.
Tırnaklı pidemizin özelliği de 12 tırnak olacak. Öyle yalandan pide falan değil böyle.
<laughs> Oh maşallah.
12 tane tırnak olacak abi. Evet Ahmet'im çıkar. Şimdi abi herkesin isteğine göre orta yağlı, az yağlı, yağlı yağsız nasıl severlerse.
Evet. Evet.
Mesela Ahmet'im orta yağlı 150 gram dartalım.
Hemen çektim usta.
Ayhan abi orta yağlı seversin değil mi abi?
Ben bayılırım.
Abi mükemmel olur.
Hatta yağ ne kadar olsa o kadar iyi benim için.
Tamam.
Yağlı severim, yağlı eti.
Bunun yağı dokunmaz abi. Natürel tabii abi bu.
Evet abi. Gelsin. Gram var, hile yok arkadaşlar.
Yok abi.
Abi eski bakkal terazisi kullanırız.
Neyse o. Evet.
10 gram fazla gider abi. Helal hoş olsun abi.
Her zaman. Eyvallah.
Evet.
Sonra geldi.
Şöyle.
Evet. Üzerine pidemizin tırnaklı.
Hah. Tamam. Pidesini de yağla Ahmet'im şöyle.
Oh güzel suyuna bandır bandır gönder.
Ha.
Oh maşallah.
Hay maşallah.
Şöyle kaymaklı bir şekilde
Öf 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 öf.
Abi.
şöyle servis ediyoruz abi.
Tamam.
Abi yiyenlere şifa olsun abi.
Biraz fazla, biraz daha ekmek yağlar mısınız bana üzerine?
Hemen hemen abi derhal.
Eyvallah.
Verdim abi hemen.
Şu suya ekmeği banıp
Şöyle kaymağını
Abi
banıp yiyeceğim.
yağlayalım.
şöyle yapıvereyim mi abi?
Oh yap abi yap yap.
Anne! Aman Allah'ım rüya mı bu? Allah Allah.
<laughs> Maşallah.
Şuna bir bak hele Ahmet.
Gelsin abi. Şöyle yağlı ekmeğim de geldi.
Abi bunu yiyen ölmez abi.
<laughs> Eyvallah. Anadolu coğrafyasının her bölgesinde kebaplar var. Tokat'a gidersin Tokat kebabı. Denizli'ye gidersin Denizli kebabı. Çorum'a gidersin Çorum tandırı. Adana'ya gidersin kebap vardır yine. Urfa'ya gidersin kebap görürsün. Burada da furun kebabı var. Hem Mevlana kültürünü hem Selçuklu kültürünü barındıran Konya'nın gastronomisinde de önemli bir durum. Öncesinde de bamya çorbası. Bamya çorbasının içerisinde neler var? Küçük küçük bamyalar var. Ben itiraf ediyorum eskiden bamya çorbası sevmezdim. Ta ki Konya'nın bamya çorbasını görene kadar. Küçük şey diyorlar ona, ne diyorlardı küçük bamyaya? Filiz bamya diyorlardı, çiçek bamya diyorlardı. Çiçek bamya sanırım Amasya'da toplanıyor. Amasya'dan geliyor Konya'ya. Üzerine et, yağlı bir et koyuyorlar, soğan koyuyorlar. Bu çorbaya dönüşüyor. Neden iyi? Çünkü mideyi çok rahatlatan bir ürün bamya. O yüzden bunu da tüketmelisiniz. Yaklaşık 150-200 gramlık bir kebap duruyor önümde. Ne dedik kilosu? 3000 lira. Niye 3000 lira olduğunu da anlattı başta. Gerçekten çok fire veren, çok emek gerektiren bir iş. Tabii ki bu adam buraya bir işletme kurmuş, para kazanacak. Onun da etkisi var ama çok emek gerektiren işlerden maalesef et pahalı.
Bamya çorbası tam dengesinde. Yoğun yağlı değil. İçindeki salça da lezzet katmış soğanla beraber. Böyle bir yemeğin yanında bunu önden içmek lazım. Şunu bir kenara ayırıyorum. Düğün yemeklerinde özellikle bamya çorbası en son gelirmiş. O midede yediğin bütün yemekleri daha sonra hazmedebilmeni sağlıyor. Şimdi önce eti göstermek istiyorum şöyle çatalla ayırıp. Normalde diğer şubelerde önden çatal vermiyorlarmış. İsteyenlere çatal veriyorlarmış. Bu şubede. Normalde toplamda 5 şubeleri var bu arada. Hem Konya'nın eski çarşısında var. Sanayide açılıyormuş. Şu an Meram'dayız. Meram şubesinde her tarafta var. İstersen boyun etinden alırsın, istersen yağlı taraftan alırsın, istersen diğer taraflardan alırsın. Her tarafın kuzunun farklı bir lezzeti var. Etin hazırlanışından bu safhaya kadar bütün bölümünü bu videoda gördünüz. Ekmeği nasıl yıkadı içinde? O etin suyu. Tamamen etin suyu. Bakın bütün süreci orada görmüştünüz. Tamamen o etin yağı geliyor. Bunun lezzetsiz olma ihtimali var mı? Zaten bakın koyuyorsunuz dağılıyor. Hani Denizli'deki kebap gibi bu da elle yenen bir kebap. Yani çatalla bıçakla değil. Şöyle yağlı taraftan aldım biraz. Etin saf yağı. Ekmeğe de bulaşmış. Kuzu da pamuk. Yani diyorum ya bu eti tarife gerek yok. Gerçekten ölmeden önce yemeniz gereken şeylerden bir tanesi Konya'nın fırın kebabı. Çok başarılı. Yağlı tarafı başka bir lezzet, boyun tarafı ayrı bir lezzet. Kemiğe yakın yerler biliyorsunuz daha lezzetli oluyor. Bir de buradaki başka bir ayrıntı da saf et yiyorsunuz. Mesela Adana'da yapmazlar onu çok fazla ama Adana dışındaki Adana kebaplarına baharat koyarlar. Diğer yerlerde baharat çoktur, baharatın tadı yoğundur. Burada tamamen saf etin tadını. Kaya tuzu ve bu bölgede yaşayan kuzular. Başka hiçbir şey yok. Şöyle bir parça daha alacağım. Yanında bolca biber, domates, soğan veriyorlar. Bir de istersen bir de yanında şöyle bir ayran geliyor. Tabii ekstra arkadaşlar. Bunlar yanında ikram olarak geliyor ama ayran ekstra. Doğal süt, yoğun yağlı, hafif ekşi, eşlikçi olarak bu da beraberinde çok lezzetli. Gerçekten çok lezzetli.
Konya'ya geldiğinizde Ehil Kebap kesinlikle listenizde olması gereken yerlerden.
Versene abi.
Meram'da şubeleri var, merkezde şubeleri var, farklı yerde şubeleri var.
Ender abim hazırladı.
Hepsini deneyebilirsiniz. Kesinlikle listenizin başında olması gereken mekanlardan. Keşke siz de burada olsaydınız diyorum ve yavaş yavaş videoyu kapatıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.